Arkadaşlar merhaba, ben ismetrg. Bugün Minecraft'ta Sonic'in hesabını çaldım. Bakalım Sonic'in hesabında neler varmış hep birlikte göreceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Girelim bakalım bir. Oo, şuna bakın. Sonic dünyası yazıyor ve Sonic'in resmi var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Hemen bu dünyayı seçelim ve oynayalım bakalım. Evet rg ailesi, Sonic dünyasına girdim ve gördüğünüz gibi Sonic oldum. Çok havalı ve gerçekçi gözüküyorum. Bu kadar olacağını ben bile beklemiyordum. Hemen başlayalım bakalım. Yapmamız gereken bu yüzükleri toplamak arkadaşlar. Bunları toplamamız gerekiyor. Tabii ki de bu mızraklardan kaçmamız lazım. Eğer buraya düşersek arkadaşlar topladığımız yüzükleri kaybediyoruz yani. Hop, tamamdır. Daha sonra böyle canavarlar var. Bunların da üstüne zıplayacağız ve yok edeceğiz. Sonic'in gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Şuna bakın ya. Tam bir Sonic olduk gerçekten. Sonic'in hesabını çaldım ve şu an Sonic'in hesabında oynuyoruz rg ailesi. Şöyle koşalım bakalım. Biliyorsunuz yani koştukça da Sonic hızlanıyor arkadaşlar. Bakın efsane hızlı oldum ya. Bu duvarları kırmak için de arkadaşlar shift'e basacağım ve geliyorum. İşte bu Sonic'in gücü arkadaşlar. Oo, bakın başka Sonic karakterleri var arkadaşlar. Burada Knuckles var, Sonic var ve bir de Tails var yani. Bunlardan istediğimizi seçip oynayabiliyoruz. Ben tabii ki de Sonic'i seçiyorum arkadaşlar. En havalı Sonic. Neyse bunlar böyle yani, daha fazla bakmaya gerek yok arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Level 1'den başlıyoruz arkadaşlar. Girdim. Bakalım nasıl bir şey, çok merak ediyorum. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Tıpkı Sonic oyunlarındaki gibi yani, çok gerçekçi ve çok havalı gözüküyor. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Hadi başlayalım bakalım. Sonic geliyor. Allah ekber. Hop, işini bitireceğim. Tamamdır. RG'nin gücünü gösterdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başladık yani. Acele etmemiz gerekiyor. Zamana karşı yarışıyoruz arkadaşlar. Bunların hemen işini bitiriyoruz. Dikkat edelim, şöyle düşmeyelim. 3 tane canımız var arkadaşlar. Bakın yani 3 tane Sonic'in canı var. Eğer aşağı düşersek veya ölürsek çok tehlikeli olur arkadaşlar. Ama ölmeyeceğim. Ben çok güçlü bir Sonic'im. Tamamdır. Hemen şu yüzükleri de toplayalım yani. Sonic'i sevenler yorumlara yazsın rg ailesi. Ben çok seviyorum ya. Baksanıza çok manyak bir şey arkadaşlar. İnanmıyorum. Yuppi ya. <laughs> Tıpkı gerçek oyunundaki gibi ya. Bu kadar olacağını beklemiyordum arkadaşlar. Bundan sonra hep Sonic'in hesabında oynayacağım yani. Şu ana kadar tam 68 tane yüzük topladık arkadaşlar. Sağ yukarıda gösteriyor ne kadar topladığımızı. Gel buraya. İşini bitireceğim. Tamamdır. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bence şu ana kadar yani hiç ölmedim neredeyse. Tamamdır. Gel bakalım, gel gel. Senin de işini bitireceğim arkadaşlar. Kırmızı şeyler bizi öldürüyor. Onlara dikkat etmemiz lazım. Olamaz. Geliyor arkadaşlar arkamdan. Koş Sonic koş, ne yapıyorsun? <laughs> Yavaşladık bir anda. Koş arkadaşlar koş, gaza gelmemiz lazım. Sonic dediğin hızlı olur yani. Tamamdır arkadaşlar, koşuyoruz. Bir dakika, mızraklara dikkat edelim yani. O bu neymiş burada? Televizyon var, tamamdır, onu kırdık arkadaşlar. Bir dakika. Hemen devam edelim. Gelin bakalım. Aa arkadaş olamaz. Gördüğünüz gibi yani maalesef bayağı bir yüzük kaybettim orada. Kötü bir şey oldu. <gasps> Olamaz ya, topladığım yüzüklerin neredeyse yarısını kaybettim arkadaşlar. Bir dakika. Bir daha düşecektim az kalsın. Of ya, neyse arkadaşlar, tam oyun bitecekken son anda kaybettim. Hayır, bir daha düşecektim. Hayır hayır, bir dakika, tamam. Tamam, son anda bitirdik. İnanmıyorum arkadaşlar. 100 tane yüzük toplamıştım. Son anda kaybettim 52 tanesi. Gördüğünüz gibi burada yüzük marketi var arkadaşlar. Bunları da satın alabiliyoruz bakın. Can alabiliyoruz yani buradan. Ben şu anlık hiçbirini almayacağım. Hadi bakalım, şimdi tekrardan oynama zamanı. Merak etmeyin rg ailesi, bu sefer çok daha iyi skor yapacağım. Tecrübe kazandım. Geliyorum, işte bu. Hızlı olmam lazım. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürede bitireceğiz yani. Daha önce biraz tecrübesizdim. Artık tecrübeli bir Sonic oldum. Gelin bakalım. İşinizi bitireceğim. Sonic geliyor. İşte bu arkadaşlar, hemen şu duvarı kıralım bakalım ve hop, işte bu, birazcık daha yüzük topladık arkadaşlar.
Hiç ölmek yok yani. Ölmeyeceğim. Hiç yüzük de kaybetmeyeceğim arkadaşlar. RG'nin gücünü göstereceğim. Geliyoruz ve gelelim bakalım. Burası çok güzel ya. Burasını çok seviyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli. Tamamdır. Gidiyoruz bakalım. Bir dakika, aman dikkat abi. Aman dikkat. Aa, tamamdır. Arada sırada heyecan yapıyorum arkadaşlar. Hızlandıkça zorlaşıyor yani. Düşecek gibi oluyorsunuz. Çok hız yapmak aslında birazcık tehlikeli ama çabuk bitirmemiz lazım ve Sonic yani. Adı üstünde Sonic'iz ya. Biz tabii ki de hız yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Aman yavaşladık birazcık arkadaşlar. Koş Sonic koş. Gaza gelelim arkadaşlar. Hadi ve işte bu. Tamamdır. Arada sırada böyle gaza gelmek gerekiyor yani. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yuvarlana yuvarlana gidiyoruz maşallah. Sonic'in hesabını çaldık ve oynuyoruz arkadaşlar. Olamaz, tamamdır. Kurtulduk yine, ölmedik yani. Şu ana kadar çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir hızlı gidiyorum yani. Öncekine göre çok daha hızlıyım arkadaşlar. Arada sırada yavaşlıyoruz. Bir dakika gaza gelelim. Hop işte bu, geliyorum geliyorum. Aman dikkat, mızraklar var. Tamamdır, mızrakları da geçtik arkadaşlar. Şu duvarı kıralım bakalım. Burada ne varmış? Televizyon var arkadaşlar. Tamamdır. Tekrar gaza geleceğim. Aa, çok gaza gelmeyelim bir dakika. Aşağı düşüyorduk arkadaşlar. Bir dakika. Bitireceğim vallahi. Bitireceğim. Çok hızlı bitireceğim bu sefer. Hadi ve işte bu. Bu sefer çok daha hızlı bitirdim regalesi. Manyak bir şey oldu. Neyse bu kadar Sonic yeter. Şimdi karakterimi değiştireceğim ve Knuckles'la oynayacağım arkadaşlar. Bakalım Knuckles ne yapıyormuş? Oo, Knuckles buradan yumruk atıyor. Hadi gel bakalım Knuckles. Şimdi sıra sende. Seninle oynayacağım. Geliyorum. Şimdi Knuckles'ın gücünü göstereceğim. Sonic biliyorsunuz yuvarlanıyordu arkadaşlar. Kirpi gibi yok ediyordum. Knuckles da böyle yumruk atıyor arkadaşlar. Bakın yumruk atmasını göstereyim size. Geliyorum ve işte bu yumruğun gücü. Geliyoruz bakalım Knuckles da Sonic kadar hızlı mı arkadaşlar? En hızlı kim sizce kim yani? Yorumlara yazın. Bence tabii ki de en hızlı Sonic arkadaşlar. Hop aman dikkat. Az kalsın aşağı düşüyorduk arkadaşlar. Bu ne ya? Knuckles'ı pek beğenmedim valla. Knuckles'ı çok fazla iyi oynayamadık arkadaşlar. Yoksa bana mı öyle geldi? Aa, şurada da yüzükler varmış. Bunları görmemiştim. Hemen bunları da alıyorum. Hadi Knuckles sen gücünü göster birazcık. Yumruk at şöyle. Arkadaşlar Sonic daha güzeldi. Yuvarlana yuvarlana hızlı bir şekilde gidiyordu yani. Ben yumruk atmayı pek fazla beğenmedim. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Orada yine bir böcek var. Hop gel bakalım buraya. Aman atamadık arkadaşlar. Knuckles yumruk atamadık ya. Neyse arkadaşlar şuradan da zıplayalım hemen, mızraklara düşmeyelim. Yalnız Regales şu ana kadar hiç ölmedim yani. Sonic de hiç ölmedim. Knuckles de hiç ölmedi. Hop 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 gidelim şöyle bakalım. İşim bitti. Kırmızı şeylere dikkat ediyoruz. Regales olamaz. Knuckles hayır. Arkadaşlar ilk defa öldük, inanmıyorum. Knuckles'ı ilk defa öldük yani. Sonic hiç ölmemişti arkadaşlar. Knuckles öldü. İnanmıyorum ya. Knuckles'ı öldük arkadaşlar yani nazar değdi. Gördüğünüz gibi 2 canım kaldı. 3 tane canım var arkadaşlar. Hemen ilerlemeye devam ediyoruz. Knuckles, Knuckles ne yapıyorsun? Knuckles bir daha öldü arkadaşlar. Knuckles bize şanssız geldi. Sonic kadar iyi değilmiş maalesef arkadaşlar. Bayağı bir aslında yüzük topladık yani. Neredeyse 100 tane olacak ama 2 kere öldük. Eğer bir daha ölürsem işim bitiyor arkadaşlar. Kaybediyorum. O yüzden ölmemem lazım. Çok dikkatli olacağım. Knuckles dikkat et. Knuckles dikkat et. Ölme bir daha. Aman arkadaşlar az kalsın düşüyorduk yani. Koşalım hemen şöyle. Koş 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 koş. RG'nin gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Ölmek yok arkadaşlar. Asla kaybetmeyeceğiz yani. Bir dakika kırmızı şey geliyor. Hızlanmamız lazım birazcık. Hızlan Knuckles hızlan. Hop şunu kıralım hemen şöyle hop ve işte bu. Tamamdır, geliyoruz arkadaşlar. Şunu kıralım bakalım bunda ne çıkıyor.
O buna da değişik değişik gördüğünüz gibi oyuncaklar çıktı ve bunu da bitirdim. Evet arkadaşlar, tekrardan Sonic oldum. Yeni bir harita açıldı. Şimdi onda oynayacağız. Bakalım nasılmış fabrika haritası. Geliyoruz ve başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Tekrardan Sonic'in gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Şu an fabrika haritasındayız. Bayağı gördüğünüz gibi farklı gözüküyor. O farklı canavarlar da var arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Mor canavar, işini bitireceğim senin. Tamamdır. Bunun da işini bitirdik arkadaşlar. Şöyle birazcık gaza gelelim. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sonic'i özlemişim ya. Aman dikkat. Az kalsın ölecektik arkadaşlar. Bu taraftan gideceğiz. Hayır. Olamaz. Bayağı bir yüzük kaybettim. Bakın yeni yeni zorluklar gelmiş arkadaşlar. Bunlardan kurtulamıyoruz yani. O yüzden bayağı bir dikkatli olmamız gerekiyor. Hadi hızlanalım bakalım arkadaşlar. Şöyle tekrardan F5'e geçeceğim. Tamamdır. Şu yüzükleri de alalım arkadaşlar. Hop buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kimyasalların içinden ilerliyoruz vallahi. Çok tehlikeli. Hadi Sonic koş bakalım. 13 tane yüzük topladık arkadaşlar. Daha fazla toplamamız gerekiyor. 13 tane bize yetmez. Yüzükleri topluyoruz arkadaşlar. Tekrardan baksanıza ya. Bildiğiniz fabrikadayız yani şu an. Bir dakika. Arkadaşlar inanmıyorum. Burası da çok güzelmiş ya. Bu haritayı da çok beğendim yani. Diğeri de çok güzeldi. Bu da çok güzel arkadaşlar bence. İlerleyelim bakalım. Fabrikada aman dikkat arkadaşlar. Az kalsın işimiz bitecekti. Son anda kurtulduk. Çok hızlandım. Gaza geldim arkadaşlar. Şu mavi şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Onun yüzünden az önce bir sürü yüzük kaybettim arkadaşlar. Bir daha aynı tuzağa düşmem. Tamamdır, ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Hayır. Olamaz, aynı tuzağa bir daha düştük ya. Yok artık arkadaşlar. İnanmıyorum. Aynı tuzağa düşmem dedim. Aynı tuzağa bir daha düştük arkadaşlar. Boğuluyoruz şu an, neyse. Koş Sonic koş. Olamaz ya. Şu mavi şeyler çok fena arkadaşlar yani. Tam hızlı olduğum sırada karşıma çıkıyor. O yüzden duramıyorum. Yalnız çok az yüzüğüm var ya. Sadece 13 tane yüzüğüm var. Olsun arkadaşlar, bu harita yani ikinci harita, o yüzden çok fazla tecrübem yok. Hadi bakalım koş şöyle tekrardan gaza gel Sonic birazcık. Bu kimyasallarda çok fazla hızlı ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hop aman dikkat, bu yeşil şeylerden hem. Slime miydi arkadaşlar onlar? İnanmıyorum, bir şey olmadı yani, korktum bir anda ama galiba slime de arkadaşlar zarar vermedi. Tekrardan gaza gelelim bakalım şöyle arkadaşlar ve işte bu. Bu haritayı da bitirdik ve RG'nin gücünü gösterdik. Arkadaşlar bugün Sonic'in hesabını çaldım ve Sonic dünyasında oynadık. Bu kadar yeter. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Lütfen onları da izleyin. Yanında iki tane video var. Onlar da çok güzel videolar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin, bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum canım alem. Hoşçakalın ve bay bay.